on beş Mayıs iki bin yirmi deneme soruları, fizik cevapları. Şimdi birinci sorumuza bir bakalım. Şekildeki silindirin bir. Yapıldığı maddenin türü dayanıklılığı etkiler. iki. H yüksekliği artarsa dayanıklılığı azalır. üç. Yarıçapı artarsa dayanıklılığı değişmez. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi dayanıklılık dediğimiz şey kesit alanı bölü hacimdi. Şöyle gösterelim. Dayanıklılık eşittir kesit alanı bölü kesit alanı bölü hacim. Bu da aynı zamanda bir bölü h diyebiliyorduk biz. Çünkü kesit alanının içinde pi r kare gelecektir taban alanından. Hacim de pi r kare h'tır taban alanı çarpı yükseklik. Pi r kareler sadeleşeceği için direkt biz buraya bir bölü h diyebiliriz. Şimdi her maddenin yapıldığı türü mutlaka dayanıklılığını etkileyecektir arkadaşlar. Mesela aynı yarıçapa, aynı yüksekliğe sahip bir tahta silindirle bir demir silindirin dayanıklılıkları mutlaka farklıdır. O zaman yapıldığı maddenin türü dayanıklılığı etkileyecektir. Birinci önerme doğrudur. H yüksekliği artarsa dayanıklılık azalır. Bakın buraya dikkat. Dayanıklılıkla H ters orantılı. Ben burayı artırdığım anda H yükselirse dayanıklılığım ne yapacaktır? Azalacaktır. İkinci önermemiz de doğru. Yarıçap artarsa dayanıklılığı değişmez diye bir önermemiz var. Arkadaşlar kesit alanının içinde pi r kare vardı. Evet yarıçap var ama hacmin de içinde pi r kare h'tan dolayı R kareler ne olacak? Sadeleşecek. O zaman yarıçapı artırmak ya da azaltmak bizim dayanıklılığımızı değiştirmez. Üçüncü önermemiz de doğrudur. Cevabımız E seçeneği gelecektir. İkinci soruya geçelim. Evet. İkinci sorumuzda yatay düzlemde hareket eden K cismine şekil bir, iki, üçte etki eden sürtünme kuvvetleri sırasıyla F bir, F iki ve F üçtür. Buna göre F bir, F iki, F üçün büyüklük sıralaması nasıldır diyor. Arkadaşlar şimdi sürtünme kuvvetimizin formülü F S eşittir K çarpı N'di. K çarpı N. K dediğimiz burada yüzeyin sürtünme katsayısı. Şimdi arkadaşlar yatay düzlemde hareket eden K cismini demiş. Bakın bunların hepsi aynı yerde hareket ediyor. O zaman sürtünme katsayısı sabittir. Arkadaşlar N dediğimiz yüzeyin tepki kuvvetidir. Yani yüzeye etki eden net dik kuvvete zıt yönlü kuvvettir bu da. Şimdi yüzeye etki eden net dik kuvvet nerede en fazla? Bakarsanız burada bir F kuvveti uygulanıyor. Aynı zamanda K cisminin aşağı doğru bir ağırlığı var. O zaman buradaki net kuvvet G artı F kadardır. Yani N dediğimiz şey N G artı F'e eşit.
İkinciye bakarsanız arkadaşlar aşağı doğru bu cismin ağırlığı var. Bu kez F kuvveti zıt yönde. O zaman N dediğimiz G eksi F gelecektir. Üçüncü şekle bakarsanız sadece bu cismin nesi var? Ağırlığı var. O zaman N dediğiniz G'ye eşit olacaktır. Şimdi bakarsak arkadaşlar, e, sürtünme kuvveti, sürtünme katsayısı sabit dedik. Tepki kuvveti nerede en fazlaysa o zaman sürtünme kuvveti orada en fazladır. Bakarsak tepki kuvveti en fazla birinci şekilde. Demek ki F bir en büyük. Daha sonra bakarsanız arkadaşlar burada G eksi F eşitken tepki kuvveti burada G'ye eşit. üç onlardan, üç de ikiden büyük. O zaman sıralamayı yaparsak F bir büyük, F iki büyük, pardon F bir büyük, F üç büyük, F iki mi gelecektir? O zaman cevabımız D seçeneği doğru cevap olacaktır. Soru üçe geçelim. Evet, üçüncü sorumuzda enerji kaynakları verilmiş bize. Enerji kaynakları ile ilgili kavram haritası aşağıdaki gibidir. Bakın enerji kaynakları demiş. Yenilenemez enerji kaynakları, yenilenebilir enerji kaynakları olmak üzere ikiye ayırmış burada. Yenilenemez enerji kaynaklarının içine petrolü yazmış. Yenilenebilir enerji kaynaklarının içine de güneşi yazmış. bir iki nolu yerlere o zaman aşağıdakilerden hangisi yazılabilir tarzında bir soru var. Arkadaşlar, yenilenemez enerji kaynakları içine bakarsak rüzgar, kömür, su, kömür, jeotermal demiş. Kömür yenilenemez enerji kaynağıdır. Yani biz bunu kullandığımız anda tükenecektir. Bir daha kendini yenileyemeyecektir. O zaman kömür mutlaka gelmek zorunda bire. Rüzgar, su, jeotermal bu enerjiler yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Bakarsak ikide de yenilenebilir enerji kaynağının içine kömür koyamam arkadaşlar. Yenilenemez. Nükleer enerji de yenilenemez enerji kaynağıdır. Bunları sildik. E cevap o zaman tabii ki D seçeneği gelecektir. Doğru cevap. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuzda birer ucu duvara tutturulmuş. Birer ucu duvara tutturulmuş. X metal, X, Y, Z dişli çubuklarının sıcaklıkları eşit miktarda artırıldığında Aralarındaki dişliler ok yönünde hareket ediyormuş. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşın bu tarafa doğru dönmesi ve bu arkadaşın bu tarafa dönmesini göstermiş bize oklarla. Bize bu çubukların alfa x, alfa y, alfa z uzama katsayıları hakkında bilgi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi gençler bu arkadaşın ok yönünde dönebilmesi için x'in daha fazla uzaması lazım. En fazla x uzayacak. Aynı şekilde alttaki çarkın da bu tarafa doğru dönmesi için y de z'den fazla uzayacaktır. O zaman en fazla x uzayacak. Daha sonra y, daha sonra z uzaması lazım. Ve bakın sıcaklıkları eşit miktarda artırılıyormuş. Burası önemli. O zaman eşit miktarda artırılıyorsa uzama katsayısı, boyca uzama katsayısı büyük olan daha fazla uzar. Çünkü bu arkadaşların bakarsanız ilk boyları da eşittir. Burada ilk boylar kafanızı karıştırmasın. Şuradan bakarsam ilk boylar arkadaşlar ikisi de birbirine eşit. Bakın şu şekilde çizersek. Hatta bunu da birazcık aşağı indirelim. O zaman arkadaşlar en fazla uzayan x değil miydi? Alfa x en büyüktür. Daha sonra alfa y o da büyüktür. Alfa z olması lazım. Bakalım böyle bir önermemiz hangi seçenekte var? B seçeneği doğru cevabımızdır. Beşinci sorumuza geçelim. Beşinci sorumuzda şekildeki gibi x kübü A B doğrultusu A B doğrultusunda kesiliyor arkadaşlar. Y ve Z parçalarına ayrılıyor. Bakın iki parça ayrılıyor. Başlangıçta X küpünün basıncı P X, Y parçasındaki P Y, Z parçasındaki basınç da P Z olarak veriliyormuş. P X, P Y, P Z arasındaki basınç kıyaslamasını yapınız diye bir e, sorumuz var. Bakın buraya dikkat arkadaşlar. Şimdi burada tabanlardan gitmek zorundayız. Arkadaşlar A B doğrultusunda kestim ben bunu. Kestikten sonra gençler taban alanı bakın küçüldükçe basıncımızın ne yapması lazım? Artması lazım. O zaman P Y basıncı artmıştır ilk duruma göre. Bayağı bir büyümüştür. Normalde şu şekilde olması lazım. Eğer bu düz bir cisim olsaydı arkadaşlar, düz bir cisim olsaydı tabii ki ne olması gerekiyordu? Basınç ilk duruma eşit olması gerekiyordu. Bakın. Yani şundan bahsedeceğim. Ağırlık tabana göre daha fazla artmış. O zaman basınç artar. P Y büyüktür. Şimdi bakarsan burada tabanım Z'de. Rengi değiştirelim. Z'deki taban ise artacağı için basıncımızın azalması lazım. Bu durumda P Z en küçük gelecektir. Şöyle yapalım.
P Z en küçük. Çünkü arkadaşlar taban alanı büyüdü. E, X'e bakarsanız X dediğiniz tamamıydı. Tamamı arkadaşlar tam ortada olacaktır. Değil mi basıncı? O zaman doğru cevabımız P Y büyük, P X büyük, P Z. Tabii ki D seçeneğinde var. D seçeneğimiz doğru cevaptır. Soru altıya geçelim. Altıncı sorumuzda nötr bir elektroskoba, nötr bir elektroskoba artı yüklü, artı yüklü bir cisim K cismini yaklaştırıyoruz. Buna göre yaprakların ve topuzun yük işaretleri aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Şimdi artı yüklü bir şeyi yaklaştırırsam arkadaşlar bu tarafa eksileri tabii ki topraktan ne yapacak? Elektronları çekecek. Eksiler topuza gelecek. Fakat arkadaşlar bu eksileri yapraklara göndermeyecek. Çünkü artı bunları burada tutacak. E, toprağa da bağlı olduğu için topuz eksi, yapraklar ne olacaktır? Toprağa bağlı olduğu için bu elektroskop nötr olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Yedinci sorumuza geçelim. Bir çukur ayna önündeki noktasal ışık kaynağının görüntüsünün yeri. Kaynağın aynaya olan uzaklığı, kaynağın ışık şiddeti, aynanın eğrilik yarıçapı, yargılarından, niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar şimdi bakarsanız kaynağın uzaklığı, evet, bunu daha önce söylemiştik. Mesela odaktaki bir cismin görüntüsü sonsuzda oluşuyordu mesela çukur aynada. Ya da merkezdeki cismin görüntüsü merkezde. Bakın cismin aynaya olan uzaklığı değiştiği için görüntünün de aynaya olan uzaklığı değişiyor. Ya da arkadaşlar çukur aynada bu olayımız gerçekleşiyor. Ya da aynanın eğrilik yarıçapı. Arkadaşlar aynanın eğrilik yarıçapı otomatikman neyi değiştirecektir? Odak uzaklığını değiştirecektir. E, odak uzaklığı değiştiği için haliyle görüntünün yeri aynanın eğrilik yarıçapına bağlıdır. Üçüncü önermemiz de doğrudur. Kaynağın ışık şiddeti. Arkadaşlar bu bizim için önemli değil. İsterseniz e, arkadaşlar farklı farklı ışık şiddeti olan kaynaklar kullansanız bile aynanın odak uzaklığı değişmeyeceği için, eğrilik yarıçapı aynanın değişmeyeceği için görüntü buna bağlı değildir. O zaman doğru cevabımız E seçeneği gelecektir.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu haftaki T Y T sorularının kimya çözümlerini birlikte yapacağız.
Ee, birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Birinci sorumuz e, bir iyonlaşma enerjisi periyodik tablonun içerisinden bir sorumuz olmuş. Ee, burada bizden sıralama istiyor. Bu tip sorularda arkadaşlar özelliklere e, dikkat edilmesi lazım. Mesela aynı baş grup dediğine göre bunlar aynı grup elementi arkadaşlar. Baş grup demek A grubu demektir. Bir kesit seçelim isterseniz. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan N'dir. E şimdi aşağıdan yukarıya doğru çıktıkça iyonlaşma artacağına göre en büyük N'dir arkadaşlar. Yukarıya yazalım. M'nin atom çapı L'den küçüktür diyor. O zaman M yukarıdaysa L aşağıdadır. Neden? Aşağı indikçe atom çapı artar. Elektron verme eğilimi arkadaşlar aynı grupta en aşağıdaki elementtir. E bunun da altına K'yı yerleştiririz. E yukarıdan aşağı doğru bizden sıralama istiyor. E bu sıralamayı da arkadaşlar Bursa'da görebiliriz. Ekran açıldığı için arkadaşlar yan yana çözüm yapacağım. Üçüncü soruya bakalım. Birazdan da ikiyi çözeceğiz. Evde temizlik maddesi olarak kullandığımız sabun, deterjan, çamaşır suyu. Bakın geçmiş yıllarda üniversite sınavları temizlik malzemelerinden çok soru sormuşlar. Bunların üçünün de ortak özelliği var. Bunlar bazik maddelerdir arkadaşlar. Ama sabun ve deterjan e, arkadaşlar organik bir maddedir ama çamaşır suyunun hatta formülünün bilinmesini ben tavsiye ederim arkadaşlarımıza. Sodyum hipoklorit yani arkadaşlar anorganik bir bileşiktir. O yüzden organik bizim için doğru olmadı. Arkadaşlar günümüzde de çok ihtiyaç olan bir şey dezenfektan. E, temizlik ürünleri dezenfektan özelliktedir. O yüzden arkadaşlar cevap olarak ne diyebiliriz? bir ve üçü seçebiliriz burada arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> üçüncü sorumuzda, evet üçüncü sorumuzda viskozite yani sıvıların özellikleriyle ilgili bir soru. Hatta viskozite tanım olarak da verilmiş, ön bilgi girilmiş yani. Bir sıvının akmaya karşı gösterdiği direnç. Şimdi arkadaşlar sıvıların viskoziteleri moleküller arası sağlamlıkla alakalıdır. Yani bir moleküller arası etkileşim ne kadar fazlaysa viskozite artar, akmak zorlaşır. O yüzden bir doğru. Viskozitesi küçük olan sıvılar hızlı akar. Mesela balla suyu düşünün. Arkadaşlar su hızlı akar mesela. Viskozitesi düşüktür. Sıcaklık arttıkça genelde viskozite azalır. Evet, sıcaklığın artması çekim kuvvetini zayıflatacağı için viskozite tabii ki azalır diyebiliriz arkadaşlar. Yine yanım, yan tarafımızda bir sorumuz, dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuzda da bir bağ sorumuz var.
Bağları iki şekilde incelediğimiz zaman arkadaşlar bir güçlü etkileşimler, evet böyle diyelim, bir güçlü etkileşimler arkadaşlar, bir de zayıf etkileşimler. E, güçlüler iyonik bağ, e, kovalent bağ diyebiliriz arkadaşlar. Kovalent bağ. Bir de güçlü kabul ettiğimiz metalik bağ diyebiliriz. E, bunların hepsini sıraladığımız zaman A şıkkında bunu net bir şekilde arkadaşlar görebiliriz. Arkadaşlar beşinci sorumuzda da bir e, element bileşik sorusu olmuş. Yani elementi daha doğrusu istemiş. Şimdi oksijen, demir ve kadmiyum. Belki hani kadmiyum biraz e, kafanızı karıştırmış olabilir. Bunlar hep periyodik tabloda bulunan elementler. Ama alkol bir bileşik ve lehim de bir karışımdır arkadaşlar. Hatta lehimin bir formülü olmaz ama alkolün bir formülü olur. Ama sonuçta element kabul edilmez. Elimizde üç tane element var diyebiliriz arkadaşlar. Yine bir hayatımızda kimya sorumuz var. Buna da yine birlikte bakalım. Arkadaşlar burada aşağıdaki ifadelerden hangisi sabun ve deterjanlara ait yanlış işaretlenmiştir diyor. Şimdi sabunlar arkadaşlar daha çok bitkisel ve hayvansal arkadaşlar ürünlerden, yağlardan elde edilir. E, deterjanlar petrol türevidir. O yüzden birinci tikte doğru bir işaretleme var. Petrol türevi deterjandır o zaman. E şimdi bunların ikisi de organiktir. Ama arkadaşlar deterjanlar e, petrol türevi olduğu için çevreye daha çok zarar verirler. Sabunların çevreye zararları e, daha az kabul edilir. Burada yanlış olmuş. Sert sular, sabunlar sert sularda aktifliğini, köpürme yeteneklerini kaybederler. Ama deterjanlar sert ya da yumuşak fark etmez. Her suda çözülmeye devam ederler arkadaşlar. Son sorumuz bir çözünürlük sorusu olmuş. Arkadaşlar çözünürlükte bu şekilde basit hesaplar bazen karşımıza çıkabilir. Önce şu kütleceyi yorumlamak lazım. Şimdi kütlece demek arkadaşlar yüzde yirmi dediğine göre demek ki seksen gram suyu var bunun. Bakın yüzde yirmiyi yorumluyorum. yirmi gram da bunda çözünen bir madde var demektir. Yani kütlece yüzde yirmilik bu demek. E bana diyor ki aynı sıcaklıkta iki yüz gram suyla bir çözelti hazırlasan diyor. E o zaman iki yüz gram suyun ben ne kadar bir katı çözdüğünü görmem lazım. E içler dışlar çarpımı yaparsak şurayı dört deriz. Demek ki iki yüz gram su elli gramda katı çözebiliyor ya da çözüneni var demektir. E sorumuz bize diyor ki çözeltinin kütlesi nedir? E çözücü artı çözünendir. Evet, çözelti dediğimiz zaman kullandığımız bir çözücüye bakalım arkadaşlar. Çözücümüz. Artı bir de içeride çözünen maddemize bakalım. Yani iki yüz bir yerde var. Artı elli de bir yerde var. iki yüz elli gram çözelti diyoruz.
iki yüz elli gram çözelti. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Başka çözümde görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi on beş Mayıs T Y T biyoloji sorularının çözümünü yapacağız. Şimdiden başarılar. Birinci soruya bakalım. Aşağıda verilen anabolizma tepkimelerinden hangilerinde su harcanır? Şimdi dehidrasyon olaylarında genelde su açığa çıkar. Moleküller arasındaki bağlardan su açığa çıkar. Protein sentezinde, nişasta sentezinde, yağ sentezinde, glikojen sentezinde su açığa çıkışı söz konusu. Fakat glikoz sentezinde karbondioksit ve su kullanılarak besin ve oksijen oluşumu söz konusu. Bu fotosentez olayı. Dolayısıyla burada su harcanma durumu var. Diğerlerinde su oluşumu durumu söz konusu. İkinci soruya bakıyoruz. Temel bileşenler konusu. Aşağıda Watson-Crick D N A modelinin basitleştirilmiş bir şeması verilmiştir. Şemadaki numaralandırılmış bağ çeşitleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diye bir sorumuz var. Şimdi şeker ile baz arasında glikozit bağı, bazlar arasında hidrojen, zayıf hidrojen bağı ve fosfat ile şeker arasında fosfodiester bağı bulunur. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak arkadaşlar bu soruda. Üçüncü soruya bakıyoruz. Organeller sorusu. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi endoplazmik retikuluma ait değildir diye bir soru var. Üzerinde ribozom organeli bulundurma endoplazmik retikulumlarda, granüllü olanlarda var. Hücre içinde biyokimyasal tepkimeler için farklı odacıklar oluşturma. Bu da yine onun bir özelliği. Kas hücrelerinde kalsiyum depolama, Golgi organeli oluşturma özellikleri. Fakat A T P sentezi endoplazmik retikulumda olmaz. Cevabımız Edirne olacak. Dördüncü soruya bakıyoruz. Canlılarla ilgili bir soru. Aşağıdaki canlılardan hangisi farklı bir şubede incelenir? Şimdi şube olarak omurgalı ve omurgasız diye iki şubeye ayıracağız. Kirpi omurgalı, yunus omurgalı ve memeli, penguen omurgalı ve kuş, arı omurgasız. Levrek ise balık olduğu için omurgalı. Dolayısıyla omurgasız şubesinde yer alan arı olacak arkadaşlar. Diğer soruya geçiyoruz. Bir besin piramidinde yer alan canlılar arasındaki etkileşim ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Besin piramidinde şöyle aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe bazı olaylar değişiyordu. Birey sayısı azalıyordu. Aktarılan enerji azalıyordu. Biyokütle azalıyordu. Ee, zehirli madde miktarı artıyordu. Her basamakta bir miktar enerji kaybı olur. Doğru, yüzde on oranında aktarılıyordu. Enerji akışı üreticiden tüketiciye doğrudur. Doğru.
Son tüketiciye doğru gidildikçe canlıların üreme hızı artar diyor. Hayır. Birey sayısı azalıyor burada. Üreme hızı yavaşlıyor. Kullanılan zehirli atık madde miktarı son basamakta yer alan canlılarda en yüksektir. Doğru bir ifade. Hayvansal bir organizma farklı besin zincirlerinin üyesi olabilir. Birinci tüketici, ikinci tüketici, üçüncü tüketici olabilir. Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. Son soruya bakalım. Kalıtım sorusu. İnsanda cinsiyete bağlı kalıtımla ilgili aşağıda verilen ifadelerin hangileri doğru değildir? Şimdi burada cinsiyete bağlı X X dişiler için, X Y erkekler için. Sadece X kromozomu üzerinde taşınan karakterlerde erkek bireylerde fenotipin ortaya çıkması için tek çeşit alel geninin varlığı yeterli. Doğru. Mesela şuraya bir tane gen gelirse zaten bir tane X olduğu için ortaya çıkıyor. Sadece Y kromozomu üzerinde taşınan karakterler için erkek bireylerde genotip alel gen çifti e, ile belirlenir diyor. Hayır, sadece Y ile taşınan bir tane Y olduğu için burada tek çeşit gen olması yeterli. Hem X hem de Y kromozomu üzerinde taşınan karakterler için erkek ve dişi bireyler homozigot veya heterozigot genotipli olabilir. Burada homolog bölgesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Homolog bölgesindeki bir gen çift oluyor. Ama homolog olmayan bölgesinde tek oluyor. Bu doğru. Sadece X kromozomu üzerinde taşınan çek karakterler için dişi bireyler heterozigot olabilirken erkek bireyler heterozigot olamaz. E doğru, çünkü bir tane X var. Oysa dişilerde heterozigotluk durumu söz konusu. Sadece Y kromozomunda taşınan karakterler için gen aktarımı sadece erkek bireyler üzerinde gerçekleşir. Doğru, çünkü Y kromozomu sadece erkekte ve babadan oğula geçer. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Umarım başarılı olmuşsunuzdur arkadaşlar. Hoşça kalın.